Doğru olsaydı. Bu iddia doğru değil. Bir tane fosil getiremiyorsunuz. Bir tane iddia ettiğiniz konuya delil getiremiyorsanız o zaman yalan söylüyorsunuz. Evet. Oktar Hocam'ın dediği gibi yani çok kritik konular bunlar. Yani insanları kandırmak. Tamam, eskiden ortamı boş buldunuz. Atıyordunuz. Kısmen de tutturuyordunuz. Şimdi öyle olmuyor artık. Şimdi atıyorsunuz. O aldığınız şey size geri geliyor. Fikren geri dönüyor artık. Nasıl oluyor bu? İşte hocamızın çalışmalarıyla oluyor. Artık atamıyorsunuz.
Maşallah.
Yani yalanınız yüzünüze vuruluyor ve bütün dünyada yalan söylediğinizi öğreniyor artık, duyuyor inşallah.
Evrimcinin bir sözünü söyleyeyim mutasyonla ilgili ben. <clears throat> Pierre Paul Grasse isimli bir evrimci şahıs. Ne kadar çok sayıda olursa olsunlar mutasyonlar herhangi bir evrim meydana getirmezler diyor. Yine başka bir evrimci Gordon Tyler, evrimci genetikçi. Bu çok çarpıcı ama bir o kadar da gözden kaçırılan bir gerçektir. Şimdi mutasyonlar sürekli bildiğim, herkes biliyor artık bunu. Mutasyonlar DNA'ya zarar veriyorlar. Yani insanların, canlıların tüm bilgisinin var olduğu o yapıya zarar veriyor ve bozuyorlar. O da şöyle diyor, 60 yıldır dünyanın dört bir yanındaki genetikçiler evrimi kanıtlamak için meyve sinekleri yetiştiriyorlar. Meyve sinekleri yetiştiriyormuş adamlar. Ama hala bir türün, hatta tek bir enzimin bile ortaya çıkışını gözlemlemiş değiller. Mutasyona uğratıyorlar sürekli ve tek bir türün, evrimcilere göre mutasyonlarla türler oluşması gerekiyor değil mi? 60 senedir mutasyona uğratıyorlar. Tek bir türün bırakın, tek bir enzimin bile oluşunu gözlemlemedik diyorlar. Şimdi yani tekrar tekrar vurguluyoruz. Mutasyon DNA'ya zarar getiriyor. Şimdi evrimciler de türlerin birbirine değişimini mutasyonlarla açıklamaya çalışıyorlar kendilerince. İşte biz diyoruz ki şimdi güzel kardeşim, mutasyona uğrattığımız zaman bir canlıyı, bu canlı zarara uğruyor mu uğramıyor mu? Uğruyor diyor. Peki biz bunu milyonlarca kez denedik. Bir tanesinde yararlı bir şey var mı? Yok. Hep zarara uğruyor. Peki siz canlıların mutasyonla zarara uğrayarak aralarından faydalıların bu zamana kadar geldiğini iddia etmiyor musunuz? Ediyoruz. O zaman bu zarara uğramış canlılar nerede? Yani sizin iddianız şu: her zaman zarar veren mutasyon gözlem ve deneylerle tarihin eski devirlerinde bir anda her zaman yararlı olmuştur diyorsunuz. Yani bu hurafe, başka bir şey değil yani, bu kendi batıl dinlerinin bir inanışı. Ama bunu bilime sokmasınlar. Yani bilim, kendi dinleri inanmak istiyorlarsa tabii Müslüman olarak karışmayız biz yani. Onların dini, onu bizim dinimiz bize inşallah.
İnşallah.
Ama bunu bize bilim diye yani anlatmaya kalkmasınlar.
Evet, İnşallah.
Şimdi onu bırakıyoruz. İşte bu canlılar nerede dediğimizde de yok işte biz öyle bir şey demedik aslında.
Her canlı şeydir aslında. İşte ara geçiş formudur. İşte bütün canlılar tamdır. Niye bozulmaya uğrasın ki? Kardeşim mutasyona uğradı demiyor musun sen bu canlılara? Sonra diyorsun ki niye bozulmaya uğrasın? Niye bozuk canlılar olsun? Şu anda herhangi mesela bir hayvanı alın. Köpek olur, işte başka büyükbaş hayvanlardan olabilir. Mutasyona uğratın. Bakın bakalım çocuğu, yavrusu nasıl doğuyor? Böyle iki kafalı inekler, beş bacaklı inekler, değil mi? Bu şekilde canlılarla karşılaşıyoruz. Geçmişte madem bu kadar çok mutasyon oldu, neden hiç beş bacaklı <laughs> inek fosili yok? Veyahut da aslan fosilleri oluyor, kafatasları oluyor. Niye böyle üç tane göz deliği olan kafatası yok? Dişleri böyle şu anki yapısından daha farklı bir kafatası yok. Bacakları hep aynı sayıda, kolları aynı sayıda bu hayvanların. Şu anda mutasyonla bunlar oluyor. Geçmişte niye olmadı bunlar? Demek ki yalan söylüyorsunuz yani. Evet, buradan çıkan sonuç bu.
Bir şey alabilir misin? Bir şey.
Zaten günümüzde özellikle mutasyon çalışması yapıyorlar laboratuvarda.
Mutasyonla ilgili bir.
Tek faydalı böyle bir ürün üreten bir şey bulabilelim diye veya değiştirebilelim diye. Bilinçli olarak mutasyon yapılmasına rağmen bakteri boyutuna bile, yani tek hücreli dünyalarında bile bir tür bakteri başka bir tür bakteriye dönüştürülemiyor. Özelliklerini değiştirebiliyorlar en fazla ama tür çerçevesini asla aşamıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Zaten onu aşabilmiş olsalar laboratuvar ortamında kesin böyle ibarelerde bulunacaklar. Evrim teorisi bakın bu da delili diye. Onu bile yapamıyorlar. Özellikle çalışıyor yapamıyor ki doğada olmasını bekliyorlar kendi kendine. Bu daha garip yani.
Şimdi bu DNA'yı görüyoruz burada. Proteinin etrafına sarılı olarak böyle sarmal şekilde. DNA'ya sürekli dışarıdan etkenler gelir. Bunlar kimyasallar, ultraviyole olabiliyor mesela ve bazı kimyasal maddeler ve hücre içinde her an oluşur bunlar. Mesela serbest radikal denen maddeler vardır, kimyasallar. Ve DNA'ya gördüğünüz gibi sürekli saldıran maddeler hep mutasyon meydana getirici bir özelliği vardır bunların. Fakat bunlara karşı korunma mekanizması da yaratılmıştır. Yani mesela serbest radikalleri ortadan kaldıran enzimler de vardır. Aynı zamanda DNA tarafından kodlanan. Ve DNA'da değişiklik meydana getirirler. Nitekim burada şimdi gösteriyor bakın filmde. Görüyorsunuz. Burada gelen zararlı maddeler DNA'nın yapısında yapısal değişiklikler meydana getiriyorlar ve yapısını bozuyorlar. Fakat aynı zamanda bunları, bu yapısal değişiklikleri gören, tanıyan özel sistemler de yaratılmıştır ve bunlar da DNA'da kodlanmış olarak vardır. Şimdi mesela örnek verelim. Mutasyon deyince ne anlaşılıyor? Bakın mutasyonlar nasıl değişiklik meydana getiriyor? Bunu hep birlikte görelim.
Burada çerçeve kayması denen bir mutasyonun ne olduğunu anlatacağız. Şimdi DNA biliyorsunuz harflerden oluşan bir yapısı var. Bunlar şimdi burada gösterilen DNA'nın yapısını görüyorsunuz. C, A, T, T, C gibi kodlanmış bir DNA'nın gen bölgesini görüyorsunuz. Yani protein kodlayan bölgesini. Her üç harf bir tane amino asite karşılık geliyor. Mesela buradaki üç tane harf histidin denen bir amino asite karşılık geliyor. Daha sonraki serine karşılık geliyor. Bu şekilde <clears throat> amino asitlerin diziliminden oluşan bir proteini kodluyor bakın DNA gördüğünüz gibi. Şimdi bu DNA'da bir değişiklik meydana geldiği zaman, yani bir harf eklendiği ya da harf çıkartıldığı zaman o harf eklemenin ya da çıkartmanın sağ tarafında kalan bütün harfler kayar. Mesela bir harfi eklediğinizi düşünün. O zaman bütün o üçlü grupların hepsi değişir. Çıkarttığınızı düşünün, yine üçlü grupların hepsi değişir o kaymadan dolayı. Bakıyorsunuz bakın bütün amino asitler değişiyor. Yani burada olan his ile gösterilen amino asit I, L, E harfleriyle gösterilen bambaşka bir amino asite dönüşüyor. Serin histidine dönüşüyor. Histidin treonine dönüşüyor. Bakın gördüğünüz gibi bütün amino asitleri değişen bambaşka bir protein oluştu şimdi. Yani o ilk sizin DNA'nın kodladığı protein bakın tek bir harf değişikliğiyle tamamen iptal oldu. Alakasız, işlevsiz bir yapı meydana geldi. Bütün sistem bozuldu değil mi? Tek bir harf değişikliğinden. Devam edelim. Bakın size toplu halde gösterelim mutasyonların neler yaptığını. Şimdi burada size çerçeve kayması, yani eklemelerden ve çıkarmalardan kaynaklanan bir mutasyon tipini gösterdik. Burada yine görüyorsunuz mesela DNA'nın üzerinde, genin üzerinde bir bölüm eksildiği zaman, bakın eksilmiş bölümü görüyorsunuz. Bu bölüm çarpı ile işaretlenen bölüm çıkıyor. Diğer iki bölüm yan yana gelip birleştiği zaman bambaşka bir yapı meydana geliyor. Proteinin yapısı bozuluyor. Yaptığı tahribatı görüyorsunuz. Duplikasyon denen başka bir mekanizması var yine mutasyonların. Bunda mevcut bir gen bakın iki tane hale geliyor. Aynısının bir kopyası daha oluşuyor. Bu da yapıyı bozuyor. Çünkü genlerin o kadar hassas bir yapısı var ki öyle bir gen aynısından bir gen daha oluşup organizmaya ya DNA eklendiği zaman bunlar da zarar veriyor. Bütün yapıyı bozuyor. Çünkü çok hassas mekanizmalar üzerine kurulu DNA'nın üretim mekanizması. Yani proteinlerin kodlanması, protein üretimi genlerdeki çok hassas mekanizmaların kurulu olduğu için bir gen başka bir kopyası gelip eklendiği zaman organizmaya mutlaka zararlı oluyor. Devam ediyoruz bakın. Burada bir bölüm ekleniyor. Mevcut bir genin içerisine dışarıdan gelen bir parça ekleniyor. Bu da genin yapısını bozuyor. Çünkü gende bir süreklilik vardır, bir devamlılık. Bir dışarıdan gelen parça bunun ortasına girdiği zaman oradaki protein yapımını iptal eder. Bu da bir tahribat meydana getiriyor. Proteinin yapısını, genin yapısını bozuyor.
Translokasyon diye başka bir mekanizmadan bahsediyor. Bakın burada da bambaşka bir gen gelip buraya ekleniyor. Başka bir yerden gelerek parça ekliyor. Bu da genin yapısını bozuyor. Yani mutasyonlar mutlaka genin yapısını bozar. Bir tahribat meydana getirir. Faydalı olmasına imkan yoktur. Yani buradaki gördüğümüz gibi akıl var, mantık var. Ayrıca gözlemler var. 60 yıldan fazla işte mutasyon meydana getirip gözlemler meydana getirirler. Dolayısıyla öyle bir tane harf değişikliğiyle işte bir tane kalkıp solungacın kalkıp akciğere dönmesi, yani zırva üstüne zırva üstüne zırva artık böyle.
Evet.
Şeyinden çıkmış artık, olayın çivisini <laughs> çıkarmışlar. Yani bunu çıkıp böyle Habertürk gibi koskoca bir kanalda söylüyor, biliyor bir insan. Yani ne adına söylüyor bunu? İşte bu saçma sapan pagan dinini savunmak için. Şimdi bu pagan dini bir yalan üzere kurulu olduğu için, her şeyin tesadüfen olduğunu iddia ettiği saçmalığı üzerine kurulu olduğu için bunu desteklemek için bakın söyledikleri her şey yalan. İzleyicilerimiz bir kere bunu bilsinler. Ne dediğini anlamasa bile bilsin ki o yalan söylüyor. Onun ne dediğini anlatıp neden yalan olduğunu göstermek hocamız yapıyor bunu. Hocamız internet sitelerinde gerekli cevapları veriyor.
İnşallah.
Anlamasalar bile ne dediğini bir evrimcinin. Çünkü laf kalabalığına getiriyorlar ya, mutasyon işte bir şey oldu, amino asit değişti falan böyle ipe sapa gelmez böyle. Onu biz anlıyoruz tabii. Yani o kadar bilgisi olmayan biri anlamayabilir. Ama bilsinler ki yalan söylüyor.
Evet.
Yani o kelimeleri kullanarak Latince kelimelerle yalan söylüyor. Ama yalanın da artık şeyi çıkmış yani böyle.
Kendine güvenli duruşla.
Hani yalanın da bir şeyi vardır, yani haddi vardır kardeşim yani. Ben bir sıçıyorum, aya gidiyorum, aydan bir daha sıçıyorum, dünyaya dönüyorum falan. Böyle saçma sapan çocukların bile inanmayacağı artık kahkahalarla güleceği yalanlar söylemesinler. Meydan boş değil artık inşallah.
İnşallah. İnşallah. Elhamdülillah.
Bir kere şunu da göstermiş olduk.
Bir video.
Mutasyonlarla hiçbir şekilde bakın yeni genetik bilgi oluşmaz. Yani bu mekanizmalar onu gösteriyor. Mutlaka zarar veriyor. Yeni genetik bilgi olmadığı gibi mutlaka da zararlı oluyor. Zaten bunu şeyler de söylüyor. En önde gelen evrimciler de söylüyor. Mesela Pierre Paul Grasse biraz önce Akın da bahsetti. Fransız Bilimler Akademisi Başkanı, eski başkanı. 35 derecelik tretozoolojinin de yazarı. Aynı zamanda dünyanın önde gelen Darwinistlerinden. Yani hepsinin ağa babası. Bunlar çoluk çocuk yani bu çıkan şeyler, şafaklar falan. Diyor ki bakın, mutasyonların hayvanların ve bitkilerin ihtiyaçlarının karşılanmasını sağladığına inanmak gerçekten çok zordur diyor. Yapmayın diyor yani böyle mutasyon falan. <laughs> Ama Darwinizm bundan fazlasını da ister diyor. Tek bir bitki, tek bir hayvan binlerce ve binlerce tam olması gerektiği şekilde faydalı tesadüflere maruz kalmalıdır. Artık yani bu kadar da zırvalamak olmaz diyor. Binlerce diyor mutasyon olacak hep aynı yerde. Böyle yeni bir genetik bilgi meydana getirecek gibi bir yalan olmuş oluyor. Yani mucizeler sıradan bir kural haline gelmeli. İnanılmaz derecede düşük olasılıklara sahip olaylar kolaylıkla gerçekleşmelidir. Yani sürekli mucize olacak böyle. Tabii mucize oldu mu Allah yarattı demektir o yani. Mucize o demek yani değil mi? İnşallah Allah'ın yaratmasını gösterir o. Akıl vardır orada.
Evet.
Üstün bir yaratılış vardır.
Hayal kurmayı yasaklayan bir kanun yoktur diyor. Yani kimse kimseye hayal kurma diyemez. Ama bilim bu işin içine dahil edilmemelidir diyor. Çok samimi konuşuyor. Yani diyor, bilimi bu işi davet etmeyin. Gidin masal yazın. İşte limon satın, bir şey yapın ama yani faydalı bir iş yapın ama burada bilimi bu işin içine karıştırmayın diyor.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Bir video var, onu gösterelim isterseniz, yine aynı kişiye ait.
Yani itiraf yani. Hakikaten güzel bir itiraf. Tebrik ediyorum. <laughs> İtiraf yapan.
Evet.
<laughs> Bazen aklı başına laflar ediyor.
Ve yani
Ama genelde itiraflarında bu şey güzel oluyor.
evet. Ve dünyanın önde gelen Darwinistlerinden.
Evet.
Yani hepsinin de onların hocası konumunda. Yani Darwinizmi onların bilmediği gibi biliyor. Yani onlar Darwinizm de bilmiyorlar.
Evet. Evet.
Yani Pierre Paul Grassé duysa şu söylediklerini herhalde üniversiteden içeri sokmaz bir daha onu da.
Hı.
Onu da sokmaz.
Evet.
Yani kendisi Darwinist olmasına rağmen.
Evet.
Evet.
O hocamızın dediği o kırmızı yanaklı, al yanaklı dede de öyle.
Evet.
Evet.
Dawkins mesela, değil mi? O da ağ babası.
Evet.
Var mı faydalı mutasyon diye soruda böyle uzaya <laughs> bakıyor falan, böyle bir sessizlik oluyor.
Uzaya bakıyor.
Varsa söyle. O söyleyemiyor bakın. Değil mi? O da ağ babasıdır.
Evet.
Yani biraz samimi bir şey olmuş olabilir orada. Yani çünkü olmadığı için cevap veremiyor. Sana ne oluyor hakikaten 2 günlük orada, değil mi?
Tamam mısın?
Yani acemi biyolog
Evet. Yani sınır tanımıyor evrimciler.
varmış gibi.
Dawkins'i gösterelim çünkü Dawkins'in o şeyi tam gösteriyor yani.
Çok iyi olur, evet.
Öyle bir mutasyon örneği falan yok.
Evet.
Pardon bir saniye.
Ya biraz samimi olduklarında vicdanları harekete geçiyor ve gerçeği çok net görüyorlar. Hocamız da bugünkü programda da demişti. Yani